Merhaba arkadaşlar, Nasıl Kuruldu video serisinin her bölümünde bir girişim hikayesini beraber inceleyeceğiz. Bu bölümün konusu Instagram. Instagram bilmeyen çok kişi olduğunu sanmıyorum. Yine de paylaşmakta fayda var. Profil oluşturup resimlerinizi paylaşabileceğiniz, diğer kişileri takip edip onlarla etkileşimde bulunabileceğiniz bir sosyal ağ. 2012 senesinde Facebook Instagram'ı tam 1 milyar dolara satın aldı. Bu inanılmaz bir meblağ. Şu anki marka değeri tabii bu değerin çok çok ötesinde. Bakalım Instagram 9 senede bu değere nasıl ulaşmış? Instagram'ın kurucularından bizim hikayemizin ana karakteri Kevin, üniversiteden mezun olduktan sonra Google'da ürün geliştirme ve pazarlama üzerine iş teklifi alıyor. Yaklaşık 3 yıl burada çalıştıktan sonra Nextstop adında ve daha sonra Facebook tarafından satın alınacak bir seyahat rehberi girişiminde çalışmaya başlıyor. Nextstop'ta çalışırken Kevin, Burbn adında Foursquare benzeri lokasyonu paylaşıp sosyalleştiğin bir uygulama üzerine kafa yormaya başlıyor. Henüz ortada resim paylaşma fikri falan yok. Sabah işe gidiyor, akşamları da fikrini hayata geçirebilmek için kodlama öğreniyor. Eğer siz izleyenlerin arasında da sabah işe gidip akşam daha zor yazılım öğrenmeye çalışıp bir girişim başlatmayı düşünenler varsa bu mükemmel bir haber. Çalışmaya devam edin. Yazılım öğrenmeye başladıktan sonra Kevin akşamları iş sonrası üzerinde çalıştığı Burbn adında bu uygulamanın prototipini denemeleri için arkadaşlarıyla paylaşmaya başlıyor. Arkadaşları da uygulamayı kendi arkadaşlarına öneriyor ve beta yani test sürümü yaklaşık 80-90 kullanıcıya erişiyor. Tabii Kevin bu fikrin tutacağına gitgide inanmaya başlıyor. Onun takip ettiği bu yöntem aslında çok etkili bir yöntem. Hepimizin fikri var fakat hiçbirimiz bir prototip haline getirip kullanılabilir küçük bir uygulama üzerinden bu fikirlerimizi test edecek sabrı ve çalışmayı gösteremiyoruz. Birçoğumuz için fikir daha başlamadan ölüyor. Tabii hikayenin bu aşamasında hala Burbn uygulamasını konuşuyoruz bu arada. Bir gün Kevin gittiği bir kafede Steve Anderson isimli bir yatırımcı ile tanışıp ona uygulamasından bahsediyor. Ardından projeyi daha detaylı konuşmak için sözleşiyorlar. Kevin daha sonraları bu olaydan o güne kadar hayatında yakaladığım en büyük başarı olarak bahsediyor. Kendisi de yatırımcının ilgi göstereceğini pek düşünmemiş. Yatırımcı ile konuşmaya gittiğinde uygulamanın prototipini zaten yayında demişti ki test versiyonu 80-90 kişiye ulaşmıştı. Tabii üzerinden günler geçtikçe yeni kişiler kayıt olmaya devam ediyor. Kevin kayıt olan her kullanıcı için telefonda bir bildirim gelmesini ayarlamış. Tabii bu yatırımcıyla olan görüşmesi esnasında uygulamayı gösterirken sürekli ard arda bildirimlerin gelmesiyle birlikte yatırımcı Steve'in bu bir kurmaca falan mı tepkisiyle karşı karşıya kalıyor. Yani Kevin'in yatırım almak için ona bir oyun yaptığını düşünüyor. Halbuki bu bildirimler tamamen gerçek. Neyse, görüşme sonunda Steve adındaki bu yatırımcı 250 bin dolar koyarak yatırımcı olmayı kabul ediyor. Ve Kevin'e yola birlikte devam edebileceği bir ortak kurucu bulmasını öneriyor. Bir ortak bulmasını öneriyor. Silikon Vadisi'nde yatırımcıların çok tavsiye ettikleri bir durum bu. Kurucu ortağı bul ve o şekilde girişimine devam et. Bu önerinin ardından uygulama fikrini Kevin arkadaşı Mike Krieger ile paylaşıyor ve beraber co-founder olup beraber çalışmaya karar veriyorlar. Tabii aldıkları bu 250 bin dolarlık yatırım Silikon Vadisi'ndeki diğer yatırımcıların da ilgisini çekmeye başlıyor. Sonrasında Marc Andreessen ve Ben Horowitz ki bunlar bu coğrafyada inanılmaz popüler yatırımcılar. Toplamda 250 bin dolar daha yatırım alıyorlar. Bununla birlikte henüz ortada bir Ofis bile olmamasına rağmen sadece ellerinde bir prototip ve küçük bir kullanıcı kitlesiyle yarım milyon dolar yatırım topluyorlar. Devam eden süreçte Kevin ve Mike, bu iki ortak şöyle bir tavsiye alıyor. İnsanların senin girişimini neden, uygulamanı neden kullanmadığını sorgulamak yerine neden kullandığını sorgula ve o kısımları geliştir. Yani eldeki kullanıcıların isteklerine odaklan. Bu tavsiye üzerine o ana kadar kayıt oluşturmuş birkaç yüz kullanıcıyı inceledikten sonra neredeyse hepsinin fotoğraf paylaşma konusunda öne çıktıklarını fark ediyorlar. İşte Burbn'ın Instagram'a dönüşme hikayesi tam da burada başlıyor. Şimdi Burbn uygulaması bu noktada lokasyonunuzu paylaşmanın yanında daha sonra gitmek istediğiniz yerleri ekleme, arkadaşlarınızla birlikte takıldığınızda puan kazanma, fotoğraf paylaşma gibi birçok özelliği barındırıyordu. Ancak Kevin uygulamanın çok komplike bir hal almasını da istemiyordu. Sonrasında en çok kullanılan özellik olan fotoğraf paylaşımına odaklanmaya karar veriyorlar. Bu ayrıntı da aslında bize çok büyük bir ipucu veriyor. Nasıl Kuruldu serisinin ileriki bölümlerinde sıklıkla duyacaksınız. Birçok proje bir fikirle başlıyor. Fakat çok farklı fikirlere evriliyor ve en sonunda başarıya ulaşan fikir aslında ilk fikirden çok farklı olabiliyor. Instagram'ın hikayesi de aslında biraz böyle. Neyse, fotoğrafa odaklanmaya karar verdikten sonra Instagram ismi instant yani hemen ve Telegram yani telgraf kelimelerin birleşmesiyle doğuyor. Aldıkları yarım milyon dolar yatırımın sadece 5000 dolarını birkaç bilgisayar almak için kullanıp günlerce bu yeni fikir üzerine çalıştıktan sonra farklı sebeplerden ötürü işte yorgunluk, bitkinlik hissettiklerinin farkına varıp bu projeyi biraz arka plana atıyorlar. Buna dikkat çekmek istiyorum. Bu noktada hala şu an bildiğimiz Instagram ortaya çıkmadı. Sadece fotoğraf paylaşma fikri var ama bunu nasıl bir sosyal ağ haline getireceklerini ikisi de bilmiyor. İleriki aylarda kuruculardan Kevin eşiyle birlikte tatil yaparken eşi, uygulamanızın fikri çok güzel, o fotoğraflı gönderileri ben de çok seviyorum, fotoğrafları ben de seviyorum ama ben çok fotoğraf paylaşmayı düşünmüyorum, ben çok fotoğraf çekmeyi beceremiyorum diyor. Ve şunu ekliyor, arkadaşın Greg çok güzel fotoğraf çekiyor, onunkiler çok iyi. Bunun üzerine Kevin, Greg'in o fotoğrafları o güzel hale getirmek için birçok uygulama kullanıp filtre efekt uyguladığından bahsediyor. Onun üzerine eşi, siz de o zaman uygulamanıza filtre özelliği ekleyin diyor. Tam o anda Kevin'in kafasında bir ampul yanıyor ve fark ediyor ki kullanıcıların fotoğraflarını paylaşmaları için o fotoğrafların paylaşmaya değer olduğunu düşünmeleri gerekiyor. Yani kullanıcılar kendilerini artist gibi hissetmeli. Ancak o zaman daha çok fotoğraf paylaşacaklar. Bu filtre uygulama ve fotoğrafları güzel gösterme fikrinin ortaya çıkmasından tam 8 hafta sonra 10 Ekim 2010'da Instagram filtre özelliğiyle beraber Apple Store'da yayınlanıyor. Demiştik ya, fikri tam askıya alma kararı vermişlerdi ama bu filtre mevzusu çıkınca odaya kapanıp 2 ay içerisinde bu fikri uygulamaya hızlıca dönüştürüyorlar. Uygulama yayınlandıktan sonra sadece 24 saat içerisinde 25 bin kullanıcı uygulamayı yüklüyor. Kurucular bu durum karşısında şaşkına dönerken sadece Amerika değil uygulamanın dünyaya sıçradığının farkına varıyorlar. Sadece bir sunucunun ayakta tutmaya çalıştığı o sistem sürekli problem yaşıyor. Sonraki haftalarda ise sistem Neredeyse her saat başı çöker hale gelmeye başlıyor. Ama insanlar ilginç bir şekilde bunu umursamıyor ve uygulamayı erişilebilir olduğunda gelip fotoğraf paylaşmaya devam ediyorlar. Böyle bir şey de var. Sene 2010'lar aslında o zaman mobil internet bağlantısı şu anki kadar iyi değil. Kullanıcıların birçoğu bu durumdan ötürü uygulamayı değil de kendi telefon hatlarını suçluyorlar. Neyse, uygulama yayınlandıktan sonra çok kısa bir süre içerisinde birçok kişinin uygulamayı kullanmaya başlamasıyla şirket 20 milyon dolar değerine ulaşıyor. Ancak kuruculardan Kevin verdiği bir röportajda aslında bu şirketin değere ulaşması iyi ama biz çok değerleme üzerinde, para üzerinde durmadık. Çünkü hem ben hem de benim ortağım Mike sadece çalışmaya ve şirketi büyütmeye odaklanmıştık diyor. Bu hızlı büyümeye, popülerliğe ve yüksek potansiyellerine rağmen başarı hissine zengin olduk edasıyla işlerin başından ayrılmıyorlar. Aksine daha çok, daha sıkı sarılıyorlar. Bu da güzel bir detay. Her an bir başarısızlığa uğrayabileceklerinin ya da bu hızlı büyümenin bir anda durabileceğinin farkındalar ve bu korkudan aslında besleniyorlar. Kuruculardan Kevin özellikle bu konu hakkında her sabah uyandığında ilk olarak bir anda tüm büyümenin, tüm gelişmenin durabileceğini ve her şeyin buraya kadar olabileceğini düşünüyordum diyor. Aslına bakarsanız startup girişimcilerinin çoğu bu hisleri yaşıyor ve bu kaygılarla savaşmasını öğreniyor. Instagram kullanıcılarına ve onların isteklerine odaklanıp bir yıl içerisinde tam 10 milyon kullanıcıya erişiyor. Peki sizce neden bu alanda bu kadar uygulama, müthiş yaratıcı fikirler varken onlar yok olup gittiler de Instagram büyümeye devam etti? Instagram'ı hayatta tutan şey neydi acaba? Şimdilerde bu sorunun cevabı artık bizim için biraz daha net. İnternette insanların çektikleri fotoğrafları paylaşabileceği doğru düzgün bir ortam yoktu. Çünkü hatırlarsınız eskiden Facebook'a fotoğraf koymak çok modaydı. Ama bu fotoğraflar ana sayfadaki akışta hemen kayboluyordu. Bir diğer yandan da daha önceden fotoğraf paylaşma amacıyla kurulan uygulamalarda fotoğraflar, hesaplar dışarıya tamamen kapalıydı. Kimse kimsenin fotoğrafını göremiyordu. Ancak Instagram kurucuları fotoğraf arşivlemeyi sosyal bir hale getirmeyi akıl ettiler. Ve dünyada çok farklı bölgelerde yaşayan herkes birbirinin fotoğraflarını görebilmeye başladı. Onları farklı kılan ana unsur buydu. Şu an Instagram uygulaması Facebook şirketine ait. Kurulduktan sadece 2 sene sonra 2012'de 1 milyar dolar karşılığında Facebook'a satıldı. Facebook satın aldı. Bu Facebook'un o ana kadarki yaptığı en büyük satın alma olmuştu. Bu 1 milyar dolarlık satış hakkında ortaklardan kurucu şöyle söylüyor. Bir keresinde uygulamayı yayınladıktan kısa bir süre sonra metroda oturan birinin uygulamayı kullandığını görmüştüm. İşte beni tatmin eden şey buydu. Bir girişimcinin başkasının kendi ürününü severek kullandığını görmesi dünyada paradan çok daha büyük bir ödül şeklinde cevap veriyor. Onun sahip olduğu düşünce yapısı bu. Bu hikayeyi sonlandırmadan çok küçük bir anekdot paylaşmak istiyorum. Hani o sitelere kayıt olurken kabul ettiğimiz bir kullanım sözleşmesi var. Çoğumuz okumuyoruz, hemen kabul ete basıyoruz. Instagram kurucuları da uygulamayı yayına aldıklarında o sözleşmeyi okumadan başka bir sitenin sözleşmesini hemen kopyala yapıştır yapıp Instagram için kullanmışlar. Ardından bu sözleşmede kayıt olan kullanıcılarının fotoğraflarını Instagram'ın isterse reklam yaparken kullanabileceği durumu ortaya çıkıyor. Bu durum birden çok tepki almaya başlıyor ve bazı insanlar uygulamayı telefonlarından silerek protesto ediyorlar. Kevin bir blog yazısı paylaşarak Instagram'ın kullanıcılarının içerikleri üzerinde hiçbir hak sahibi olmadığını dile getiriyor ve şunu söylüyor. Bazen sadece hatanızı kabul etmeli ve özür dilemelisiniz. Ne yapmaya çalıştığınızı ifade etmelisiniz diyor. Startuplarda özellikle en başlarda kaynaklarınız çok kısıtlıyken bazı işleri tabiri caizse yalap şalap hızlıca yapıp ilerleme kat etmeniz gerekebiliyor. Bazen de bu hatalar fark edilebiliyor. Fakat biraz bu işin doğasında var. Bu arada biz de benim üzerinde çalıştığım girişim olan Vibe'de bunu hızlı hareket etmek adına bunu bol bol yapıyoruz. Instagram'ın iki kurucusu Facebook şirketi satın aldıktan sonra Facebook bünyesinde 6 sene daha Instagram üzerine çalıştıktan sonra şirketten ayrılma kararı alarak farklı bir yolculuk arayışına çıkıyorlar. Bugün ise Instagram 100 milyar doların üzerinde bir değerlemeye sahip. Kıyaslama yapmanız için şu örnek verilebilir. Türk Hava Yolları'nın, THY'nin market hacminin 30-40 kat üzerinde bir değere tekabül ediyor. Bu inanılmaz bir sayı. Deyip Instagram'ın hikayesini burada sonlandıralım. Nasıl Kuruldu serisinin ilk bölümünün sonuna geldik. Bu bir pilot, yani test bölümüydü. Video açıklamasında bulunan anketi doldurarak Nasıl Kuruldu serisi için geri bildirimde bulunabilirsiniz. Sizlerden gelen tepkilere göre ben de sonrası için planlama yapacağım. Arzu ediyorum ki bu başarı hikayesi bizlere ilham olur ve Türkiye'den çok daha büyük ve topluma çok daha faydalı işler çıkar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir daha alalım. Bir daha alalım. <clears throat> Son kez alalım. Bir daha alalım. Ay Allah. <laughs> Yok, bir daha. Bir daha. <laughs> Bir daha alalım. Baştan alalım. Burayı bir kere daha alalım. <laughs>